Arkadaşlar herkese iyi akşamlar. Bu videoyu gece 12'de çekiyorum. Pazartesi akşamı 12. Hatta salı oldu. 12'yi 10 geçiyor. Salı oldu. Kafamda bazı anılar canlandı. O anıları sizlerle paylaşmak istedim. Hem hayatta insanların nasıl böyle yüzsüzleşeceği, menfaatperest olduğunu anlatmaya çalışacağım. Siz bu tip mevzuları seviyorsunuz. Sevdiğiniz için de sizden paylaşmak istedim. Arkadaşlar ilk önce iş hayatımla ilgili başlayacağım. Zamanında belediyede sendikacılık yapıyordum. Yani sendikanın iş yeri temsilcisiydim. Sözleşmelerle falan filan giriyorduk. İşçilerin haklarını savunuyorduk falan filan. İşte bu bayağı bir eski, yani bundan 15 sene evvelki belediye başkanı. Tabii o zamanlarda ekonomilerde biraz sıkıntılı. Maaşlarımızı sıkıntılı alıyoruz. Ama ikramiyeleri falan hiç alamıyoruz. Bayağı içeride ikramiye birikmiş. O arada da seçimler yakın. Şimdi bizim de bir muhasebe müdürümüz var. Diyor bana ki, ya Kadir diyor, siktir et bu lavukları diyor, tamam mı? Sana diyor ben ikramiyeni falan vereyim. Para lazımsa al diyor. Bu ibnelerin diyor hepsi seni satar matar diyor bana, tamam mı? Ya dedim dayı olur mu dedim ya. Ben şimdi ikramiyemi alacağım. Adamlar dedim duyarsa bana orospu çocuğu der dedim yani. Hem biz sendikacıyız. Ben kendi paramı alacağım. Adamlar alamayacak gibilerinden. Ya sen rahat ol falan filan diyor bana ki bir şey olmaz falan. Dedim yok abi ben öyle bir ibnelik yapamam. Tabii gel zaman git zaman seçim yakın. O zaman bizim belediye başkanı da aday mevcut olan. Bir de Mustafa Çakır diye rahmetli oldu şimdi. Aday olan bir belediye başkanı var. Belediye başkan adayı yani. Biz de bunu seçtireceğiz. Yani ona oynuyorum ben. Ki seçimden önce de bize söz verdi. Dedi geldiğim zaman ikramiyelerinizi dedi birkaç ay içinde ödeyeceğim dedi. Yani bu zamanın parası da aşağı yukarı benim içeride bir 20-25 bin, 30 bin lira gibi bir alacağım var. Yani çok sallamayayım da yine 20 bin lira var bu zamanın parası. Çok veya belki de 25 bin lira. Gel zaman git zaman tabii biz seçime girdik. Mustafa Çakır abimiz Allah rahmet eylesin. Seçimden sonra da öldü, rahmetli oldu. Seçimi kazandı.
Tabii seçimi kazanır kazanmaz ben şunu diyemedim ona. Yani hemen bizim parayı ver falan filan diyemedim. Aradan birkaç ay geçti. Dedim ya başkanım sen bize böyle böyle bir söz vermiştin. Yani bu paraları alalım dedim yani. Tamam dedi ya ben bir hesap ettireyim dedi. Bakalım ne var ne yok hesabı. Bir iki gün sonra beni çağırdı. Dedi ya sen alacak malacak diyorsun da bu alacak doğru dürüst yok ki dedi. 3-4 kişinin alacağı vardı zaten 3-5 kişinin. Onlar da dedi yarısını almış. Bir sen dedi hiç almamışsın bir de 3-4 kişi almamış falan dedi. Nasıl dedim ya? Vallahi dedi öyle. Ya dedim kafan mı iyi demedim de. Ya dedim yanlışınız olmasın. Yok dedi ya işte böyle durum. İyi dedim ver o zaman. Tabii ben gittim garaja. O zaman bir garaj gibi bir yerimiz var. Zaten 30 tane personel var toplamında. Dedim oğlum herkes dedim parasını almış. Yavşaklar dedim hani zamanını ağlıyordunuz, sızlıyordunuz, ikramiye alamıyoruz bilmem ne yapıyor, yapamıyoruz diye. Bunların da hepsi birçoğu benim çocukluk arkadaşım veya mahalleden arkadaşımız. Bir belde olduğu için yabancı yok. Hepimiz arkadaşız gibilerinden. Neyse ya işte arabayla kaza yapmıştım. Ben aldım. Öbürü düğün yapmıştım. Öbürü nişan yapmıştım. Öbürü herkes bir şeyler söyledi. Ulan dedim yavşaklar bu işi dedim ben yapsaydım bana dedim bilmem ne çocuğu derdiniz. Hepiniz paranızı aldınız. Hiç dedim sesinizi de çıkarmadınız amına koy. Falan filan dediler. Tabii ben yine işin üzerine durmadım. Tamam dedim aldınız aldınız. Biz de tabii o Mustafa Çakır rahmetli bizim paraları verdi. Yolumuza devam ettik. Yani burada şimdi anlatmak istediğim olay şu. İnsanlar, bak sen insanlar için mücadele ediyorsun. İnsanlar işini yürütüyorsa tak seni satabiliyor. Veya seni ciddiye almıyor. Onun için bazı şeylere hayatım boyu beni hep birileri kullanmıştır. Bak yemin ediyorum size. Hep kullanmıştır beni. Yani menfaatimi ben böyle çok fazla gözeten bir insan değildim. Yani delikanlılık, adamlık muhabbetindeydik ya, adamlığının da amına koyayım. Anlıyor musun? Böyle adamlık madamlık diye bir şey kalmamış. Ha ben bunu biliyordum ama içimde ruhumda bir götverenlik olmadığı için yapamıyorum. Hala daha da yapamıyorum bak. Bu iş böyle arkadaşlar. Yani bu tip mevzulara girdiğiniz zaman kendinizi kullandırmayın. Onun için anlattım. Burada da şeyi aldım. Notlarımı aldım. Bunu sileyim. Şimdi bir gün de nakliyeye gidiyorum İstanbul'a. Köyden birini aldım. Bu da yabancı, yani bizim beldede oturan biri değil. Tam böyle büyük şehir içinden geçerken şimdiki kent meydanı yapacakları bir meydan var. O zaman da öyle bir dedikodu var ki orayı alışveriş merkezi yapacaklar. Büyük şehirde orayı birilerine peşkeş çekti diye bir dedikodular var. Tabii doğrusunu bilmiyoruz. Yani millet konuşur ya böyle dümenden şeyleri falan. Tam onun yanından geçerken çocuğun biri dedi ki, yani beni nakliyeye tutan arkadaş.
Ya dedi burayı dedi alışveriş merkezi yapacaklarmış dedi. Bunlar dedi herkes dedi yolunu bulacak buradan falan filan. E dedim doğrudur. Yani alışveriş merkezi dedim burası yapılır mı? Şehir merkezi yani. Buraya bir alışveriş merkezi yapıldığı zaman trafiğin amına kayar. Sıkıntı olur falan. Bunu dedim yaparsalar harbiden yanlış yaparlar falan filan. Halbuki öyle bir şey yok. Neyse biz yola giderken vatandaş anlatıyor, ben anlatıyorum falan. Dedim kanka sana bir soru soracağım. Bak delikanlı adamsın dedim. Mertçe konuş dedim. Şimdi dedim senin elinde bir imkan olsa burayı ister alışveriş merkezi veya farklı bir şey yapmak için senin bir söz hakkın olsa, senin elinde olsa, delikanlı gibi dedim şu sana da 500 bin dolar para verseler veya 100 bin dolar neyse. Tamam kardeşim böyle olsun dedim. Namusun şerefin üzerine konuş. Verir misin vermez misin? Vallahi veririm abi dedi ya. Madem dedi burada delikanlı gibi konuşuyoruz. Şimdi arkadaşlar olay nedir biliyor musun? Bir menfaat elde edeni, bir makama gelip de bir menfaat elde edeni eleştirmek çok basit. Acaba senin elinde o imkan olduğu zaman sen ne yaparsın? Olay budur. Dürüstlüğü insanın orada meydana çıkar. Yoksa böyle kahve köşesinde veya parkta veya şurada burada ya biz şöyle dürüstüz, biz böyle dürüstüz demekten olmuyor. Eline o para akarken birileri sen al kardeşim sana 1 milyon dolar. Yolunu bul, sen de buradan bir çorba ye, sesini çıkarma dedikleri zaman ne yapacaksın? İnsan oturacak bir karanlık yerde şöyle düşünecek. Ben ne yaparım acaba? Hani kendine de dürüst olacaksın. Kaldı ki birçok insan kendine dürüst bile olamıyor amına koyayım. Bak yemin ediyorum olamıyor ya. Veya ibneliğine konuşuyor. Yani herkes bir türbüne oynama şeyi var ya. Ben delikanlıyım, ben dürüstüm. Ya değil amına koyayım böyle. Öyle bir şey yok ya. Ben görmedim 56 yaşıma kadar. Olay bu arkadaşlar. Burayı da hemen silelim. Şimdi benim bir arkadaşım var. Ona gelmeden önce menfaat, bak insanların %80'i diyeceğim. Aslında daha da fazla derim ama kavga çıkmasın diye %80'i diyorum. Menfaat söz konusu olduğu zaman bakın şeriatçı, komünist, faşist, liberal, denyo, lavuk kim olursa olsun menfaat birleştiği zaman herkes kardeş oluyor. Herkes arkadaş oluyor. Herkes kanka oluyor. Bakın hayatın boyu genç insanlar için bunu diyorum. Hayat boyu yaşadığınız müddetçe bunları diyeceksiniz ki ben belki bir gün ölüp giderim. Lan Kadir Hoca ne doğru söylüyormuş diyeceksiniz. Ama ben size de şunu söyleyeyim. Dürüstlük, mertlik, adamlık bir şekilde bir gün kazanılır. O insanlar bir gün kaybeder. Millet arkadan göt olan orospu çocuğu der. Ama size kimse bunu diyemez. Allah'a şükür olsun ben kendi adıma diyorum. Ki benim gibi de birçok insan vardır yani böyle dürüst olan. Sadece Türkiye'de bir dürüst ben de demiyorum.
İlla ki dürüst insan da kazanır. Bunu da bilin. Olay budur arkadaşlar. Yani birisi atıyorum solcudur, birisi aşırı soldur veya komünisttir, biri de tam şeriatçıdır. Eğer aralarında maddi bir menfaat varsa veya birbirlerinden maddi bir menfaat elde edebiliyorsa, yemin ediyorum aralarındaki inanç farkı, bilmem ne farkı hepsi silinir gider. Bunu hayatınız boyunca yaşarsanız, o tip bir ilişkilere girerseniz bunu çok iyi anlarsınız, gençler için diyorum. Bunu 35-40 yaşında olanlar zaten anlamıştır. Ama kendilerine bile itiraf etmiyordur. Bakın emin olun ki etmiyordur. Adam içinde fırtınalar yaşıyordur. İçi böyle bomboktur, lağım akıyordur. Kanalizasyon gibi amına koyup. Ama kendine parfüm sıkıp, nasıl ki insan donuna sıçar, tamam mı? Kokmasın diye de parfüm sıkar, tamam mı? Aynen bu şekildedir. Parfümün havası gittiği zaman kokusu, bok kokusu çıkar meydana. Bu işler böyle. İnsanlar sen güçlüyken sana hahu eder, ağam paşam der. Düştüğün zaman kimse halını hatırını da sormaz. Bu işler böyledir arkadaşlar. Bunu da böyle anlatmış olayım. Bu bir abi nasihati, dede nasihati diye size gitsin. Şimdi bir de şu vardır abisi, gençler, arkadaşlar, abiler. Yine bazı arkadaşlıklar da vardır ki menfaat üzerine kurulmuştur. Bak yemin ediyorum. Bazıları hakikaten böyle çok az da olsa hakikaten kankidir. Adam ölümüne kankiyiz muhabbetleri vardır ya. Moralim bozuldu. Moralim bozuldu arkadaşlar. Bir sigara yakmak zorundayım. Bu arada Big Sam yeleğim de 10 numara. Gerçi bu bayağı eski. Yeni meni almış değilim bunu yani. Hatta bunu 50 liraya aldım. Geçen seneki Pendik'teki yarışmada. Evet arkadaşlar, bu tip arkadaşlıklar. Şimdi benim deseniz ki bana ya Kadir Hocam senin hakikaten kaç tane arkadaşım var? Böyle samimi, hakikaten güvenebileceği. Ya benim çok arkadaşım var da hangisine ne kadar güveneceğimi şahsen bilmiyorum. Menfaatimiz çatışsa yani 1000 kişiyi tanıyorsam tahmin ediyorum 999'u beni adam yerine bile koymaz. Öyle tahmin ediyorum. Bazı arkadaşlıklar da vardır ki seversin belki ama bitirmek zorundasındır. Şimdi bazıları bana diyor ki işte abi şundan barış, bundan barış. Değil arkadaşlar. Bazı bak ben çok sabrederim bu konuda. Bazen de çok çabuk patlarım. Bitirdiğim zaman da bitiririm.
Yani benim daha işim olmaz. Tamam mı o tip insanlarla? Bazı mevzularda. Ha bazıları için belki çok önemli bir mevzu değildir bu arkadaşlığı bitirmek için. Ama benim için önemlidir. Her ne kadar biz küfür kıyamet gidiyorsak da benim bir kırmızı çizgilerim var. Bitti dedim mi biter. Olay bu. Şimdi arkadaşımın biri, ben birileri bana sponsorluk verdi. Yani verdiği sponsorluktan da kazandığım çok büyük bir para da değil. Ama para. Şimdi ben onlarla iş yaptığım için arkadaşım bana darıldı. Bak ben bu adamı 20 yıldır tanırım. İyi kötü de bir muhabbetimiz var, alışverişimiz var. Ya dedi işte ben onları sevmiyorum. Sen onların işte reklamını yapıyorsun, şunu yapıyorsun, bunu yapıyorsun falan filan gibilerinden. Kardeşim bu adam bana para veriyor. Yani sonuçta adamı ben çok sevmeme de gerek yok. Ha, sonuçta da iyi insanlar bana göre. Ama sonuçta adam bana para veriyor. Ben bundan bir şey kazanıyorum. Ya işte ben sana vereyim işte şunu. Ya sen bana ne vereceksin kardeşim yani? Ne verdin bana yani? De ki o zaman tamam kardeşim o sana ne veriyorsa ben de sana bunu vereyim ayağa. Şimdi bunun ben niye anlattım? Verip vermemesi değil. Her şey bir menfaat üzerine kurulmuş. Benim işte Instagram'da veya YouTube'da bu kadar tanınmış olmasam zaten beni ciddiye de almayacak. Adam yerine de koymayacak. Bak ben buna eminim. Ha bunun için çok kızıyor muyum ona? Kesinlikle kızmıyorum. Bak. Kesinlikle kızmıyorum. Neden? Çünkü hayat böyle. Herkes bir maddiyat için uğraşıyor ama bunu biraz daha böyle delikanlıca, delikanlıca yapmak önemlidir. Yani herkeste biraz yavşaklık vardır ki bende de vardır illaki. Ama bunu minimum seviyede tutarsanız insan çok bozulmaz. Ama hayatınızı hep böyle hep menfaat üzerine, %100 menfaat üzerine kurduğunuz zaman yemin ediyorum evdeki karıyla bile aranız iyi olmaz. Bak yemin ediyorum. Yani bir kadını sırf güzelliği için almışsanız 10 sene sonra güzelliği gittiği zaman lan dersin ki ya biz bunu aldık 10 sene evvel güzel karıydı şimdi bok gibi oldu. Karıydan huzurun olmaz. Veya kadın seni yakışıklı olduğun için aldıysa veya paran için aldıysa bir gün onları olmadığı zaman seni farklı görmeye başlayacak. Aile, yuva, sana karşı olan duyguları çatırdamaya başlayacak. Onun için bu arkadaşlık mevzularını böyle biraz ince eleyip sık dokuyun bence. Eğer sizin için bu hassasiyetler önemli değilse. Ha şunu diyorsanız ki ya menfaatim varsa arkadaşımdır yoksa sikeyim sülalesini diyorsanız sıkıntı yok. Ki çoğu da böyle diyor zaten. Ama benim için arkadaşlık biraz önemlidir. Bir de ben mesela birinden arkadaşlık ediyorum. Ha dostum belki değildir. Çok samimi belki değilimdir ama bana bir yanlış yapar, iki yapar, üç yapar, dört yapar veya bir yapar.
Siler atarım. Ondan sonra bu adamdan kolay kolay, yani kolay kolay kesinlikle bir araya gelmem. Öyle bir yapım var benim. Kimilerine göre doğrudur, kimine göre yanlıştır. Orasını da bilemeyeceğim arkadaşlar. Olay bu yani. Gelelim. Şimdi bana şöyle diyorlar. Bazıları video önerilerinde bulunuyor. İşte hocam falancıyla video çek, fişmancıyla işte otur, birini yanına al falan filan. Şimdi arkadaşlar bakın, ben YouTube'a girdikten sonra, şimdi hayat hep bir tecrübedir ya. Bizim bir iş hayatında bir tecrübemiz var. İşte sendikacılık yaptık, onunla ilgili veya nakliyecilikle ilgili kısa bir sürede olsa nakliyecilikle ilgili de tecrübelerimiz oldu. Şimdi birinden bir video çekiyorsun. Bu ünlü biri olur, sporcu olur, kıl yünü olur. Bir bakıyorsun 2 gün sonra adamın götü kalkıyor. Bir havalara giriyor, tamam mı? Veya işte adamı arıyorsun. Farklı bir pozisyonlara giriyor. Götü kalkıyor. İşte çekerim çekmem. İşte acaba bundan çeksem menfaatim ne olur? Çekmesem menfaatim ne olur gibi. Veya iki işi başladın, üç kişi başladın bu işe, seri videolar çekiyorsun. Şimdi işin doğrusu da şöyle. Bir ona çekeceğim, bir kendine çekeceksin. Sen onu ararsın, o bulamazsın. Ben ararım, onu bulamam. Bu karışıklıklar hep gidiyor. Zamanla insanların başı götü oynamaya başlıyor, tamam mı? Onun için ben genelde yalnız çekmeyi tercih ediyorum. Hatta bazı yerlerde mesela bana diyorlar ki mesela 3-4 tane video işledim bu son 1-1,5 aydır. Adamla videoyu çekiyoruz, muhabbeti ediyoruz. Tam videoyu atacağım, tak beni arıyor. Ya Kadir abi, ya o videoyu atmasan olmaz mı? Niye abisi? Bir saat orada uğraştık amına koyayım. Yani çene patlattık, konuştuk. Hayırdır, sıkıntısı ne? Ya abi işte birileri tanır beni, işte bir şöyle olur, böyle olur. Ya oğlum kötü bir şey yapmadık ki yani, konuştuk bak. 3-4 sefer oldu bana bu son 1-1,5 aydır. Onun için mümkün mertebe birilerinden kolay kolay video çekmeyeceğim. Aslında ben ünlülerle de video çekmek istemiyorum. Yani bu, yani ama YouTuber olsun, ama sporcu olsun. Neden çekiyorum diyeceksiniz. Sonuçta hep böyle muhabbet muhabbet veya anılar, millet bıktığı için değişik insanlarla da video çekelim muhabbetindeyiz. Şimdi Harun Yılmaz'dan mesela bana Instagram'dan çok geldi. Harun Yılmaz'dan video çek abi, video çek abi gibilerinden.
Aradık ettik, adam telefonumuzu açmadı. Söz vermesine rağmen. Ha belki işi vardır, gücü vardır, telefon. Ya 3 sefer aradım seni, yani telefonunda şey yok mu yani? Sonuçta bir kayıt var. Ha belki beni kaydetmemiştir. İsim yazmadığı için de silip atmıştır. O da olabilir. Çok da önemli değil. Yani benim için çok önemli değil böyle ünlü biriyle video çekmek. Ama çok ünlü biriyle çektiğin zaman da tabii ki izlenme daha fazla oluyor. Onun ününü kullanarak, kendi ünümü kullanarak biraz daha fazla izleniyor. Daha iyi para kazanıyorsun. Ha, lafı gelmişken de bu işte de çok da büyük bir para yok. İçerik üretmek çok zor. Ki biz tabii yaş itibarıyla bir hayat tecrübemiz var. Bunları anlatıyoruz. Sağ olun, siz de bunları dinliyorsunuz. Bazen kaptırıyoruz, bazen şey yapıyoruz. Ha, benim kazandığımdan çok benim videolarımı edit yapanlar insanlar belki de ben kadar para kazanıyor. Küfür, yani günahını ben çekiyorum, el alem para kazanıyor. Ha, kazanan da kazansın, çok önemli de değil. Olay bu arkadaşlar. Yani bundan sonra ben kimseyle video yani seri halde çekmeyeceğim. Arada bir çekilir tabii. Herhangi biriyle. Sıkıntı yok. Ama seri halinde yani uzun bir süre. Yine de büyük konuşmayayım tabii. Ne olacağını Allah bilir. Ama çekmeyeceğim gibilerinden. Evet arkadaşlar, başka. He, bu son zamanlarda şöyle bir şey meydana geldi arkadaşlar. Bunu kim yaptırıyor, kim gaz veriyor onu da bilmiyorum. Gerçi biraz tahmin ediyorum ama yine de onu açık açık söylemeyeceğim. Şimdi biri arıyor beni, Instagram'a yazıyor. İşte diyor hocam falancı diyor hakikaten şöyle böyleymiş diyor. Bunun hakkında ne dersin diyor. Bak şimdi. Adamı takviye açıyorum, tamam mı? Takip bile etmiyor beni. Takipçisi 2-3 kişi, takip ettiği 100-200 kişi. Fake hesap olduğu belli yani, apaçık. Ama onu biraz gerçeğe dönüştürmeye çalışıyorlar. Ben şimdi orada söveceğim, tamam mı? Lan diyeceğim falancı şu, tak öbür tarafa aktaracak onu. Veya biri çıkıyor, ya hocam senden uzaktan eğitim almak istiyorum diyor. Bak bugün en az 15 kişiyi engelledim bu şekilde. Arıyor beni, bir bakıyorum adamın böyle ne derler ona, ne resmi var, ne beni takip ediyor, bilmem, tak engelliyorum veya siliyorum. Şimdi yeni yeni de bu tip şeyler türemeye başladı. Yani bu sosyal aleme girdikten sonra bakın insanların karakteri öyle bir yavşak olmuş ki herkes bir şeyler anlatmaya çalışıyor. Hatta dün akşam bir tanesi bana bir mesaj geldi bana Instagram'dan.
Hocam dedi ben sana dedi 1070 lira dedi para attım dedi, tamam mı? Ben de acaba dedim buna bir şey mi sattım? Niye bana bu parayı gönderdi gibilerinden? Hayır dedim, niye? Hayır dedim, nedir yani? Niye bu parayı bana gönderdin? Ya dedi hocam dedi ben dedi öyle antrenman antrenman değil de seninle muhabbet etmek için dedi. Ne derler ona? Gönderdim parayı dedi. Yani sana hediye gibi. İyi dedim, Allah razı olsun yani. Bedava parayı da severiz ayağa. İşin doğrusu. Aslında adamın ben bunu atmadığına bak eminim. %99. %100 attı. Çünkü içimde öyle bir şey yani bir hayat tecrübesi var ya. Yani bunu kimse kolay kolay atmaz amına koy. Hele hele adam İsviçre'de mi ne yaşıyormuş? İsviçre'de mi? Almanya'da mı ne? Yani oradaki insanların bu parayı böyle lak diye atmaz. Çünkü orada parayı kazanana kadar anaları ağlıyor. Beni bir saat sonra arıyor. Hocam işte bir canlı görüşelim ayağa falan. Dedim abisi müsait değilim. Ben canlı görüşmüyorum zaten. Instagram'da da. Yani canlı görüşmem de kapalı. Şimdi bazıları beni arıyor. Bana bildirim bile gelmiyor. Tak diye kapatıyor onu otomatik. Yani canlı görüşmem kolay kolay. Yani çok böyle şekil olmadıktan sonra. Şimdi bu tip mevzular insana farklı bir tecrübe kazandırıyor. Yani adam öyle bir dümenler yapıyor ki yemin ediyorum şeytanın aklına gelirse götüm amına koy. Yani nedir arkadaş yani ben sana para gönderdim. İşte ben sana canlı yayın yapayım. Yani canlı görüşelim. Ben bunu anlamıyorum. Ha kaldı ki mesela Instagram mesajlarında %90'ına ben bakmıyorum. Her gün 5-10 kişiye cevap veriyorum. Ki bunu da takdir ederseniz gibi geliyor bana. Ya kardeşim ben her gün 500 tane mesaja bakamam ki. Artı bir de bak bunu birkaç sefer daha videolarda söyledim. Yani bana çok bir şey kazandırmıyor bu. Yani şöyle kazandırmıyor şimdi kafam dağıldı birden. Şimdi adam diyor ki hocam işte ben zayıflamak için ne yapacağım? Abisi az yiyeceksin kardiyo yapacaksın diyorum. Ne yemem gerekiyor diyor. İşte düşük kaloriler. Bu sefer nasıl kardiyo yapmam lazım? Abi ben 10 dakika bir kişiyle konuşamam ki. Bunu da biraz anlayın ya. Yani her gün ben 4-5 saat Instagram'ın karşısına geçip bak 24 saat millete cevap versem adam şimdi morali bozulmuş tamam veya boş bir zamanı taşak geçmek için atıyor bir şeyler. Biri diyor 12 yaşındayım. İşte 500 kilo bench yapıyorum. Onu engelliyorum zaten hemen. %90'ını. Bazısı diyor hocam 50 kiloyum 400 kilo deadlift yapıyorum gibi. Bu ibnelerin yüzünden de diğerlerine de cevap veremiyoruz. Yani ciddi bir şeyler sorulsa belki cevap vereceğiz.
Olay böyle arkadaşlar. Yani sosyal medyaya girdikten sonra da hayatla ilgili insanların kalitesinden veya kalitesizliğinden de birçok şey öğrenmiş oluyorsun. Ki siz bunu belki çok fazla bilmiyorsunuz. Neden bilmiyorsunuz? Çünkü çok fazla sizi arayan olmadığı için. Yani insanlar o kadar kaypak, o kadar kalleş, o kadar göt veren ki bak yemin ediyorum size. Yani şu sosyal medyada çok böyle kafanıza taksanız ki ben hayatım boyu da böyle ibnelerle çok uğraştığım için bazıları, herkes için demiyorum tabii. Şimdi geçen hatta mesela bir video atmıştım. Biri yorum yapmış yine. Ya hocam işte sen hatta Reels'e attım galiba. Instagram'dan yazmış bana yani ekonomiyi bu orduya gittiğim zaman o Serkan Torunoğulları bana yazmıştı. Yorum yazmıştı. Video çekmiştik ondan Samsun'da. Hocam işte ekonomi iyi diyorlar. Ne diyorsun falan. Hani ben de böyle kahveyi kaldırdım. Ya lan 50 lira kahve dedim yani. Ekonomi o dedikleri kadar da iyi değil yani. Ya hocam madem AKP'lisin de nasıl böyle konuşuyorsun? Oğlum ne alakası var? Doğruyu konuşuruz kötü oluruz amına koy. Bak bu insanlar böyledir. Aynı sendikacılık yaptığım gibi. Doğruyu konuşursun kötü olursun. İyi konuşursun kötü olursun. Yani insan her zaman bildiğinizi okuyun ki siz ne yaparsanız yapın sizi eleştirecek olan insan sizi illaki eleştirecek. Bakın size bir adam gıcıksa, sizi eleştirecekse Allah birdir değil ona bile muhalefet eder bak. Allah'tan korkmuyorsa. Buna emin olun ya. Onun için kafanızın doğrusuna bence gidin ki ben hayatım boyu öyle yaptım. Ne yaparsanız yapın, yapıyorum kardeşim. Sevmiyorsanız ananızın amına kadar yolunuz var deyin ve geçin. Ve o zaman rahat edersiniz. Hatta geçen Ordu'da muhabbet ederken bir psikoloğa denk geldik. Dedim kanka sen ne anlatıyorsun dedim millete. Bunu önceki videoda anlattım da bilmiyorum. Yine de bir tekrar edeyim. Ya dedi, ben insanları dinliyorum dedi. Dinliyorsun ne oluyor? Adam diyor derdini anlatıyor. Ben de bir şeyler diyorum dedi. Mesela dedim adam geçim sıkıntısından bunalıma girmiş sana gelmiş. Bunu anlatıyor sana geçim sıkıntısı, aile sıkıntısı falan filan. Sen dedim ona ne yapıyorsun dedim yani. Bir çek mi yazıyorsun? Veya 10 bin lira maaş alıyorsa 50 bin lira mı yapıyorsun? Yok abi dedi, dinliyor dedi, bir şeyler anlatıyor. Amına koyayım dedim, onu ben de anlatıyorum millete yani. Çok da büyük bir olay değil. Ha burada insan bak insanların psikoloğa da ihtiyaç yok. İnsan hayatta her şeye sahip olmayabilir. Olanla idare edersin. Eğer senin gözün hep yüksek değilse ne yaparsan yap yine mutlu olamayacaksın. Bak bu tip insanlar da vardır. Adamın vardır rüzgar bir arabası yani sikilmiş bir şahini vardır. Onu alır mutlu olur. Bir iki ay sonra daha üstünü almak ister. Daha üstünü, daha üstünü. Öyle bir yere gelir ki Porsche alır yine mutsuzdur. Bak buna emin olun yani.
Bak yemin ediyorum size bu böyledir. Kolay kolay mutlu olmaz. Arkadaşlarınızı seçerken adam gibi seçin bana göre. Hayatta kimseyi de çok fazla takmayın. Tabii ki toplumun bir ahlak kuralları var. Buna da uymak gerekir. Toplumun bir değer yargıları var. Gerçi şu anda Türkiye'de toplumun belirli bir değer yargıları olduğunu da inanmıyorum birçok insanın. Yani en dindarı bile menfaati olduğumu götverenleşiyor. En liberali de komünisti de kılı yünü de menfaati oldu mu herkesin böyle başı götü oynuyor amına koyayım. Bu da bir kesin. Ya olay böyle arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl oldu. Bunu Kadir Hoca'nın, Kadir amcanın, Kadir dedenin, bilmem neyin bir nasihatı olarak kabul edin. Yorumlarınızı da bekliyorum. Kapat diyorum ve sizleri öpüyorum. İyi akşamlar.